Skibidi Toilet yetmiş sekizinci bölüm hakkında yeni şeyler oldu ve ben de bugün tüm yeni haberleri size vereceğim. Bölümün uzunluğunu, bölümün kaç part olacağını, yetmiş sekizin neden gelmediğini, çünkü çok yeni bir şey var ve Skibidi Tuvalet'le alakalı olan yeni bir animasyonu göstereceğim. Ama bundan önce arkadaşlar hasta hasta halimde size video yetiştirmeye çalışıyorum. Zaten sesimden de anlarsınız. Tipim de biraz kaymış durumda. <laughs> Emeğe karşılık abone olup videoda like atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. on binden fazla beğeni bekliyorum size. Geçmiş olsun hediyesi like değil mi? Aynen. <laughs> O zaman arkadaşlar hazırsanız, abone olduysanız, like attıysanız hadi gelin haber videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, haber videomuza geçtik. Biliyorsunuz Skibidi Toilet hakkında yeni bir gelişme olduğunu hemen videosunu çekiyorum ve nelerin döndüğünü size anlatıyorum hızlıca. Öncelikle bu videoda söylediğim gibi videonun, videoyu sakın sardırmayın çünkü önemli bilgiler var. Bölümün neden gelmediği ve bölümün kaç part olacağıyla alakalı. Bölümün neden gelmediğinin yanında bölüm hakkında çok önemli yeni bir bilgi de olacak. Bunların dışında bir de Skibidi Tuvalet'te Titan Cameraman'la alakalı yeni bir animasyon çıkmış. Bunu da izlemek istiyorum böyle vid- videonun sonuna doğru. Siz de videoyu sardırmazsınız diye bekliyorum arkadaşlar. Her neyse, şimdi hazırsanız ilk konuşmaya geçelim. İlk konuşma karşımıza öncelikle I B O yetmiş beş kanalı biliyorsunuzdur. İspanyol bir Skibidi Toilet kanalı ve kendisi DaFuq'la konuşuyor. Aynı Elit Kameraman'da olduğu gibi. Kendisi DaFuq'la konuşmuş ve birkaç bilgi almış arkadaşlar. Bu yeni bilgilerin olduğu yetmezmiş gibi yeni bilgiler daha geldi. Yani ben bu videoyu daha erken yapacaktım ama iyi ki ertelemişim, yeni bilgiler daha geldi. Öncelikle ilk bilgimiz şu. İnsanlar diyor ki, DaFuq diyor ki insanlar diyor yetmiş sekizin partlar halinde olacağını düşünüyor diyor. Yanlış düşünüyorlar diyor. Hani partlar halinde olmayacak. Yani yetmiş sekiz bir, birinci part, ikinci part, üçüncü böyle partlardan oluşmayacak diyor. yetmiş sekizinci bölüm diyor bir parttan oluşan bir bölüm olacak. Ki zaten on dakika kadar uzunluğunda bölüm olacak. İ B O'da bunu paylaşabilir miyim diye sormuş. Evet, bunu paylaşıyor sonra. Yani arkadaşlar yetmiş sekiz part bir, part iki, part üç, elli yıl beklemeyeceğiz yeni bölümlere. Yani ondan sonra yetmiş dokuz gelecek direkt. yetmiş sekiz tek part olacak. Tabii ki on dakika olacak. Bu bayağı uzun bir süre. Ama daha önceki şeylerde söylemişti on dakika olduğunu. Şimdi sonraki konuşmaya geçeceğiz. Bu konuşma arkadaşlar Skibidi Toilet yetmiş sekizin neden şu anda hani aksamasıyla alakalı. Biz bir tarih tahmini yapmıştık. Skibidi Toilet yetmiş sekizin E, ne zamanda arkadaşlar? Mart'ın yirmisine kadar değil mi? yirmisine kadar bir şeyler alabileceğimiz, yani uzun bir tarih olduğunu söylemiştim. Ve DaFuq da hani bir şeylerden dolayı bu uza-, uzama oluyor. Yani bir şeylerden dolayı bir sebep var ki ortada bu kadar uzun. Dava mı? Hayır, dava işi bitti, ne bileyim. İşte DaFuq'la uğraşıyordu falan filan, hani böyle şey meselesi vardı. Skibidi Toilet sahipleniyordu. Bunlar bitti yani, bunlar kalmadı. Ortada şöyle bir olay var. DaFuq açıklıyor, diyor ki projeyi diyor, yani bölümü diyor farklı farklı şeylere ayırarak yapıyorum diyor. Yani farklı partlara tane tane yapıyorum diyor. Bölüm bölüm yapıyorum. Hani bir parça düşünün, bir bütün düşünün, bu bütünü parça parça yapıyor. Birinci parça ayrı yapıyor, ikinci parça ayrı yapıyor. Çünkü çok fazla lag oluyormuş. Yani çok fazla kasma oluyormuş uygulamada. Donma oluyormuş. Hani bunu engellemek için toplu projede yapmak yerine ayrı ayrı projelerde yapıyormuş. Daha fazla alan ve işte ne bileyim hafıza mafıza vererek diyor. Yeni teknoloji diyor. Bakın arkadaşlar, yeni teknoloji dediğini iyi anlayın çünkü bu da önemli. yetmiş sekizinci bölüme kadar olan bölümlere bakın. Hani belirli bir teknoloji, yani teknolojiden kastım bu. Şey diye algılama, yeni teknoloji diyorsa yeni ırk falan, hayır, alakası yok. Bölüm yaparken, animasyon yaparken yeni bir teknoloji, yani yeni grafikler. Hani biliyorsunuz, hani biliyorsunuz yetmiş altıncı bölümde olan şeyler normal görüntüler, normal Skibidi Toilet görüntüsüydü ama sezon yirmi beşte o görüntüler biraz daha kalite artmıştı, kaliteleşmişti.
Aynı kalite mi bilmiyorum ama muhtemelen daha büyük bir kalite. Yani dafuq yeni bir kalite üzerinde çalışıyor. Yeni bir tarzda yapıyor. Bu yüzden kasma oluyor. Ben buna devam edeceğini düşünmüyorum bu arada yeni teknoloji. Çünkü baksanıza deli dehşet kasıyormuş. Grafikler diyor hani önceki bölümlere göre, son bölümlere göre aşırı derecede yükselecek diyor. İBO da demiş ki sen diyor bölümleri yaparken kalbini ortaya koyuyorsun. Sen e, her şeyi aklına koyduğun her şeyi başarır. Böyle saçma sapan bir tık bir şeyler söylemiş. Hani sen beğendiğin şeyse işte güzel güzel bir şeyler ya şapla vura. Ne denebilir bilmiyorum. Bunu da siz yazın yorumlara. Bu ne yaptı yani? <laughs> dafuq bunu söylüyor. Hani grafikleri geliştirmek için bölümün aksaması normal mi? Bence normal. Şimdi ise yeni konuşmaya geldik. Bu da en yeni gelen, yani yeni videosunda İBO bunu açıklamıştı. dafuq diyor ki şimdi projeyi dafuq arkadaşına atmış ve hani problemleri bulması için, hani sorunları çözmesi için neden kasıyor? S F M'den anlayan muhtemelen birine sormuş ya da yeni teknoloji neyse artık. Ve demiş ki arkadaşım projeyi, yani animasyon olduğu dosyayı analizledi ve mavi ekran yedi. Evet. Bu B C O D dediği Blue Screen of Death diye açıklanıyor yani o anlamda. Bu da hani mavi ekran. Mavi ekrandan gidiyor, bilgisayar gidiyor. Öyle olmuş yani bildiğiniz yetmiş sekizinci bölümün projesini adam denerken neden problem var diye mavi ekran yemiş. Ya DaFuq'un bilgisayarı şu an savaşıyor. Benim F NAF virüs videomdaki bilgisayarım gibi aynı savaşıyor şu anda. Kardeşim bir, bir R T X beş milyon doksan falan alamadım mı yani, neyse. İBO da diyor ki bekle diyor, sen e, bir yetmiş sekizinci bölümü izlemesi, yani projeye bakması için bir arkadaşına sordun ve o da mavi ekran mı yedi? Eğer hani bu böyle büyük bir şey yapıyorsa diyor, bu bölümün ne kadar büyük olacağını tahmin edemiyorum bile diyor. dafuq da diyor ki evet diyor, o hani lagları düşürmek için, kasmaları kasmaları donmaları düzeltmek için ne yapacağına bakıyor. Böyle söylüyor. Ve mavi ekran yiyor. Evet. Yani olabilecek en kötü senaryo. Yani bir bölüm yapılıyor, bölüm yapılırken sürekli mavi ekran yiyor, dafuq yiyor, dafuq, DaFuq'un bakması için arkadaşına veriyor, o yiyor. Böyle artık nasıl bölümse bir hani şu bölüm geldikten sonra değmeyecek bir bölümse gerçekten insanların Skibidi Tuvalet'e karşı bakış açısının çok değişeceğini düşünüyorum. Yani izleyenlerin arkadaşlar. Çünkü yani aylarca beklet, aylarca beklet ve kasıyor, donuyor, şöyle oluyor, böyle oluyor. En sonunda bölüm geliyor ve tırt. Böyle olacağını sanmıyorum. Umarım da öyle olmaz. Böyle olmaması için de dafuq tüm hani ana karakterleri, main karakterleri öne sunacak. Titan kameramanı sunacak, Speakerman'lerden bir şeyler sunacak. Çünkü başka şansı yok. Aylardır video atmıyor ve böyle de milleti bekletiyor. Neyse. Haberler böyleydi ancak video burada bitmiyor. Videoyu burada kapatmayın. Çünkü Titan kameraman biliyorsunuz yeni olarak gelecek yetmiş sekizinci bölümde. Nasıl gelecek? Hadi gelin şu animasyona bir bakalım. Evet, elimizde iki part var. Saudi Filmmaker'dan izliyoruz arkadaşlar. Bakın. yetmiş yedinci bölümde, yetmiş yedinci bölüm part üçte Titan ekibi gelse ne olurdu arkadaşlar? İki part var ve ikisine de bakacağız. Titan kameramanın gelişimiyle alakalı bir şeyler göreceğimizi düşünüyorum. Bu yüzden video sakın sarmaya bak, Titan Speakerman de gelişip gelmiş. Yani ekip gelişip gelseydi ne olurdu arkadaşlar? Onu görüyoruz şu anda. Aha, Titan kameraman delirdi. Şapla vuruyor. Geliştirmeler alacaklar bakın. Titan kameraman geliştirmesini merak ediyorum. Siz de merak ediyorsanız video sakın sardırmayın. Oha bak yanıyor. Abi Titan kameraman kalkan teknolojisi çok iyi değil mi? Bak adam yapmış bölümü. Adam yapmış bölümü.
Lan senin yapacağın da bunun gibi bir şey zaten. Bu kadar zor değil. <laughs> Yani arkadaşlar dafuqa siz de sinirli misiniz? Bunu yorumlara şu an yazar mısınız? Evet ya da hayır yazın. Bu süreyi etiketleyip. Kaçıncı dakikaysa. Şuna bak. Aa. Aa bak reaktöre şey yap- Lan reaktöründe mor ışık var. Titan kameramanın, Titan T M'nin onu kontrol etmesi lazım. Şuna bak. Bu arada geçmiş olsun dilekleriniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Önceki videoda yazmışsınız. Bu videoda yazmışsınızdır diye <laughs> düşünüyorum. Muhtemelen yazmışsınızdır ben söylemeden. Ya ben söylemek zorunda değilim. Yanlış anlaşılmayayım. Ee, teşekkür ederim arkadaşlar. Ha, orada dostum ufak bir yanlış anlaşılmadan şey oluyordu. Linç yiyecekti. İlla sana geçmiş olsun demek zorunda mıyız falan. Evet. Burada Titan Speakerman Astro'nun içinden geçti. Aha. Bak kaslarını öpüyor. Şey mutant kaslarını öpüyor. Çok deli dehşet bir karakter ya. Oha, Titan kamera gelişmeye bak, bu ne? Bu ne kardeşim? Ne yapıyorsun? Titan kameraman ne yapıyorsun? Oo, Titan Speakerman de fena. Abi arkanıza bakın. Hayır. Titan Speakerman'e öyle vuramazsın kardeşim. İkinci parta geçiyoruz şu anda. Çünkü bu part bitti. Evet, Saudi Filmmaker görüyorsunuz. Let's go. Aha. Part iki. Titan... Abi bak. Adam geliştirme yapmış grafiklere. Bu kadar zor değil dafuqboom. Görüyor musunuz? Adam kaliteyi değiştirmiş. Anlaşılıyor zaten oradan. Hayır. Titan Speakerman. Lan. Abi olmadı bu. Bu olma. Lan oğlum o ne? Oyuncak gibi alıyor atıyor Titan Speakerman'i. Bu kadar güçsüz olamaz arkadaşlar Titan Speakerman. Lan. Lan. Öldü mü? Titan Speakerman öldü mü? Ulan Titan Cameraman'daki kılıca bak. Abi. Oha. Bayağı iyi lan Titan Cameraman geliştirmesi. Aa tamam, o Astro'dan kurtulduk artık diye düşünüyorum. Zaten kafası yandı orada. Evet hadi. Erkek erkeğe kapışalım. Titan Cameraman ve Juggernaut. Şuna bak. Titan Cameraman'da bir tane daha kalkan üstü, dijital kalkanın arkasında da kalkan var. Adam geliştirmenin içinden geçmiş. Şuna bak, Astro geliştirmesi de var. Ama Titan Cameraman biraz hızlı olması lazım. Tek problem o. Hayır. Aa bak bir kalkan daha açtı. Oo. Güçlü bir saldırı yaptı. Hayır, o ne lan? Silaha bak. <gasps> Hayır. Hayır. A ne yapıyorsun lan? <gasps> Ölme. Ama like yaptı. Like yaptıysa ölmez abi. Mesela kameramanlar atsa ölmez değil mi? Hadi. Oha. O ne lan? Lan jetpack ile saldırı Titan kameraman. Kafa yem. Deli manyak. Oha, silahını çalmış, bu ne? Haha. Oğlum bu ne?
Şuna bak. Arkadaşlar bu arada tekrar tekrar söylüyorum. Yani F NAF olsun şey olsun, e, daha kaliteli, daha böyle uğraşılmış videolar yapmak istiyorum. Ama hasta olmam biraz kötü denk geldi. Bu yüzden yetiştirmeye çalışıyorum bunları size. Yani beni anlayışla karşılamışsınızdır diye düşünüyorum. Yorumlarda sizle sohbet etmek istiyorum. Yazın abi. Sohbet içi <laughs> iç döküyoruz değil mi? Abi şuna bak. Titan kameraman. Ne abi zırhı mırhı şeyi, silahı. Ama yani bu biraz kötü oldu herhalde. Evet bu biraz bayağı kötü oldu. Biraz değil. Lan. Ne abi? Oha silah. Astro'yu silah olarak kullanıyor. Ama bizde de var kardeşim. Aynı silah bizde de var. Aynı silah bizde de var. Aynı silah bizde de var kardeşim. Şunu ama Titan kameramana biraz sıkıntı. Yapma yapma yapma. Lan Titan kameraman bekliyorduk. Adamdan olduk şimdi. Lan şimdi mi geliyorsun Titan T-Man? Hasarlı Titan <gasps> Hayır. Profesör geri dön diyor ona. Lan alt yazı varmış, alt yazı açmak. Ne diyor burada? Şunu al ve buradan defolup git. Yapma. Lan yapma. Hayır. Lan aha. Emre uymayacak. Hadi lan Titan T-Man, Emre uymayacak. Dur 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 artık. Titan kameraman öldü. Çok geç kaldın. <gasps> Hayır. Titan kameraman öldü. Titan T-Man bu intikam almak zorundasın. Yoksa evine gelip televizyonunu kırarım. Dürüst olmak gerekirse üzücü bir bölümdü. Ama bunun öncesinde size videonun ana konusu haberleri anlattım. Haberleri anlattım ve bu güzel animasyonu izledik. Bence güzeldi. Abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Her gün video atıyorum hasta olmama rağmen. Güzel destek olmak için like'lara patlatın. Like'ların içinden geçin. O zaman sağdaki soldaki videoya tıklayabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.